Azerbaycan. Efendim, kardeşim, canım çok sıkılıyor. Acaba ne yapsam? Benim de. Kardeşim, sen git o zaman. Ermenistan'ı al. Sen de git. Yunanistan'ı. Denizde yüzdür. Yunanistan toprak. Ver yoksa ne olacağını bilirsin.
Hayır.
O zaman yüzmeye hazır ol.
Türkiye.
Efendim?
Kardeşim dokunursan. Bu sefer ben seni denizde yüzdürürüm.
Tamam kardeşini. Denize atım, sıra seni de gelecek. Gel buraya Yunanistan.
Hayır, bu sefer yüzmek istemiyorum.
Deniz kızına bak sen. Karşı çıkıyor. Yüzmeye hazır ol.
Hayır, olamaz.
Bal gibi de olur. Sıra sende. Bulgaristan.
Hayır, ben denizde yüzmek istemiyorum.
Napim. Kardeşim al sana artık. Bu Ermenistan'ı.
Akilli ol köpek.
Akıllı ol Ermenistan. Köpek sensin.
Kardeşim söyleme Azerbaycan.
Söylersem ne olur?
Bu olur.
Bak bak karşı çıkıyor bir de. Kara köpek seni. Kardeşim, efendim, bu video kaç gelsin? Bilmiyorum. O zaman takipçilerimiz karar versin, kaç geliyorsa gelsin. Evet.